Sevgili dostlar merhaba. Size bugün inşallah bolluğa, berekete, paranızın bereketinin artmasına vesile olacak harika bir uygulama öğreteceğim. Bu çok işinize yarayacak. İyi ki bu videoyu denk gelmişim, bu videoyu izlemişim ve bu formülü iyi ki uygulamışım diyeceğiniz muazzam bir e, dua formülü öğreteceğim size. Evet, hem de hepimizin bildiği dualarla inşallah o duaları okuyarak Rabbimiz Teala'ya sığınarak, Allah Teala'ya yalvararak, dua ederek e, mevcut paramızın çoğalmasını, kazancımızın bereketlenmesini efendim Allah'ın izniyle sağlayabiliriz. Yani o berekete vesile olacak güzel uygulamaları gerçekleştirebiliriz. Bunun için ihtiyacımız olan şey efendim bir adet hurma. Hurmayı yiyeceğiz, çekirdeğini atmayacağız. Hurma çekirdeği eskiden beri bilinir aslında. Hurma çekirdeğini cüzdanın içine koyarlar filan, bereket olsun filan derler. Ee, tabii bu acaba bir şey midir, hurafe midir, bid'at midir, bir anane midir, gelenek görenek midir? Bir fısıltı gazetesi <laughs> derler ya, böyle çıkmış günümüze kadar gelmiş bir şey midir acaba diye de bazı insanlar tabii merak etmiyor değil. Şimdi değerli kardeşlerim, bakınız hurma çekirdeğinin üzerine, hurma çekirdeğinin üzerine okuyacağımız dualar var. Hemen size inşallah onları anlatacağım ben. Öncelikle videomuzu beğenelim, kanalımıza abone olalım. Ben de size duamızı anlatayım, hep beraber öğrenelim, nasipdar olalım, istifade edelim inşallah. Değerli kardeşlerim, bu duaları okumadan önce abdestli oluyoruz. Evet, abdestli olmamız lazım. Bak çok önemli. Abdestli olacağız çünkü dua okuyacağız, zaten Kur'an okuyacağız. Ondan sonra abdestimizi aldık. Hurma çekirdeğini kardeşlerim şöyle bir masanın üzerine karşımıza koyalım veya avucumuzla tutalım. Ondan sonra hurma çekirdeğinin üzerine okuyacağımız dualar. Evvela Eûzü Besmele çekiyoruz. Eûzü Besmele çektikten sonra arkadaşlar yedi tane Ayetel Kürsi okuyoruz. yedi Ayetel Kürsi'yi okuduk. Her biri Besmele ile. En başta Eûzü Besmele, ondan sonra her biri Besmele ile yedi Ayetel Kürsi'yi okuduk. Ayetel Kürsi'ler bittikten sonra her biri yine Besmele ile arkadaşlar üç tane İhlas Suresi. Kul huvallahu ahad okuyoruz. Yine Besmele ile bir Fatiha okuyoruz. Ondan sonra bir Vakıa Suresi okuyoruz. Vakıa Suresi ile alakalı hadisi şerifte ne buyurdu Peygamberimiz? Vakıa Suresini okumaya devam eden fakirlik yüzü görmez diye ifade edilir. Bu Vakıa Suresi ile alakalı çok istifade edilir. Çok faziletlidir yani bunu okumak. Haberiniz olsun.
Bir tane Vakıa suresini okuduktan sonra <clears throat> kardeşler bir de Kaf suresi var ya Kur'an-ı Azimüşşan'da. Kaf suresinin arkadaşlar dokuzuncu ayeti. Yani baştan sona hepsi değil. Kaf suresinin dostlar dokuzuncu ayetini okuyoruz. Şimdi duaları kısaca hemen bir daha arz edeyim sizlere. Hangi duaları okuyacağız? yedi tane Ayetel Kürsi okuyacağız. Ondan sonra üç İhlas, bir Fatiha, bir Vakıa suresi, ondan sonra bir de Kaf suresinin dokuzuncu ayetini okuyacağız. Hurma çekirdeğine hu diyeceğiz. Ondan sonra o çekirdeği de cüzdanımızda taşıyacağız. Allah'ın izniyle eğer bunu yaparsanız değerli kardeşlerim, cüzdanınızdan efendim para eksik olmaz. Bak, bolluk, bereket eksik olmaz. Her daim bolluk, bereket sizinle olur. Anladınız mı? Ha, çantayı, cüzdanı da böyle yerlere bırakmamak lazım. Yükseklerde tutmak lazım. Şimdi bazılarımız cüzdanları çok affedersin arka cebine koyuyor. Ona bizim köyde bir şey cebi derler de şimdi ben onu demeyeyim size burada. <laughs> Evet. Onu böyle arka cebi ben koymam hiç. Bilmiyorum, siz koyuyor musunuz çocuklar? Koymuyorsunuz. Ben çanta taşıyorum ya, çok alışmışım çanta taşımaya. Küçük çantam var. Çantamın içindedir hep cüzdanlarım falan.
Şefik kalbine yakın taşır.
Şefik bak hiç bırakmıyor bunu ya mübarek. Kaç tane Şefik'in cüzdanında kaç tane hurma çekirdeği var bilmiyorum. Bir gün aslında Şefik'in cüzdanı dökmek lazım buraya. Bakmak lazım hangi dua. Bazı dualar var ya. Diyor bu duayı yazsan, cüzdanı taşısan. Oo. Tabii. <laughs> Sevgili kardeşler, çantanızı, cüzdanınızı çok böyle yerlere bırakmamak iyi olur. Hele hele o tarz böyle dualar, işte okunmuş bir şeyler falan taşıyorsan çantanda, o zaman dikkat etmek lazım. Hal böyleyken bir de çantayı yerlere filan koyarsanız ne olur? Paranızın, kazancınızın bereketi gidiverir. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Hemen şöyle videoyu bir beğenin, kanala bir abone olun. Ben de bir dua edeyim size değerli kardeşler. Sizler inşallah videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Ben de şöyle içimden geldi size bir dua edeyim. Hep beraber amin diyelim. Ee, ben dua ederken siz de şöyle yorumlara birer tane salatü selam. Allahümme salli ala Muhammed. Kız en kısa salavattır. Allahümme salli ala Muhammed. Bir yazı verin. Buyurun amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Bizlerin dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin ve cümle müminlerin Ya Rabbi evlerimize, yuvalarımıza, ceplerimize, kasalarımıza, keselerimize, kazancımıza Bolluk, bereket ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, borçtan, dertten, maddi, manevi sıkıntılardan, darlıklardan sen bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Azdıran zenginlikten, bezdiren fakirlikten sana sığınırız. Ya Rabbel Alemin, mal, mülk, nimet verdikten sonra verdiğin nimetleri en güzel şekilde paylaşmayı da bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimi dünyada, ahirette bunaltma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri değil namerde, merde bile muhtaç eyleme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Her derdimizi def eyle Allah'ım. Bizleri sana layık kul, Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Duamıza amin diyen, şu sohbeti dinleyen kardeşlerimin arasında kalbinden bir haceti geçenler var. Hüseyin kardeşim, benim şöyle bir niyetim vardı. Şöyle bir hayalim, böyle bir hacetim vardı. Keşke onu da söyleseydin, söyleseydin de ben de amin deseydim diye kalbinden niyetini geçiren kardeşlerimin bütün dua ve niyazlarını dergah-ı izzetinde makbul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sevgili dostlarım, inşallah yeni bir sohbette buluşmak üzere diyorum. Şuraya iki video bırakıyorum. En azından birini izleyin, nasibinizi alın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.